Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi normal car parking'de ben fiyatı gene geliştirdim yani. Şöyle ya aynı ama şöyle bir Türk bayrakları falan şöyle bir detay yaptım. Sonra ne bileyim bir üstte şöyle 20 liraya şundan ekledim. Normalde şundan eklemeyi düşünüyordum. Hemen onu da size göstereyim. Ya aslında Türk bayrağı falan da ama Türk bayrağı tabii 100 lira mı neydi? Onu ekleyemezdim. Şunu eklemeyi düşünüyordum arkadaşlar. Şu daha güzel olur ama işte bu yettiği için bunu Allah çıktı o. O kadar aldık tabii yükleyeceğiz. Dur oğlum çıkma. <laughs> Tamam de. Şimdi arkadaşlar ben de bu şekil yaptım. Böyle birazcık daha şekilli şukulu yapmaya çalıştım. Şimdi gideceğiz bunu bir daha satmaya çalışacağız bugün. Böyle hatta Türkiye'ye hemen girelim. Bakalım inşallah satarız ya ne bileyim. Eğer satarsak gerçekten çok güzel olur. Oh. Ha bak burada da jandarma var. Biz de polis yaptık. Bakalım. Ama işte tek sorun hızlı gitmiyor arkadaşlar. Tek sorun orada. Onun dışında bütün her şey tamam. İşte hız gitmesi için de 400 bin lira falan verilmez yani. Yok. Gerçekten verilmez. Şöyle bir duracağım. Eğer olmazsa bir şey deneyeceğim. Aklımda bir şey var. Belki alırlar bilmiyorum. Şimdi almazlarsa aklımda dediğim gibi bir şey var. Onu deneyeceğim. Evet. Bunu 1 milyona satacağım çünkü bunu zaten 1 milyon 500'e almazlar. Bakalım alacaklar mı ya? Bakalım inşallah alırlar. Ya oğlum. Yapma. Gidiyorum be. Senin var ya ben. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim kafayı yersin ya. Evet. 1 milyon al ya. Motor çok düşük, kilometresi biraz yüksek ya. Çok da yüksek değil. Alınma şansları var. Eğer alırlarsa güzel olur ya. Hadi lan alın lan. Ya güzel ama yani işte almıyorlar arkadaşlar. 500 bine satacağım. Bak kasılıyor ki kasılıyor ki kasılıyor.
Neyse ben bir şey yapacağım aklımda. Ya arabaya bak, hani araba da benim içimden geçiyor. Herkes troll mu yapıyor anlamıyorum. Şimdi ben bir şey yapacağım. Hemencik motor de kaç 20 bin yok. Sadece buna yetiyor oğlum paramız be ya. Buna hiç yetmiyor. Sadece buna yetiyor. Bunu alacağız. Tamam, süspansiyon bir yok ya. Biraz yükseltsek şöyle. Şöyle. Nasıl olmuş şey desek. Böyle birazcık daha yüksek olmasını istedim açıkçası. Tamam. Bir daha gidelim. Gidelim satalım, bir daha deneyelim. Ya alırlarsa gerçekten çok olur arkadaşlar. Bayağı bir üstleniriz yani, para olarak çok iyi olur ama işte almıyorlar çocuklar. Çocuklar almadıkları için de böyle gidiyoruz. Bakalım bu sefer inşallah alırlar. Hadi alın ya. Baksana abi, araba gitmiyor ya. Yok, kafayı yersin. Bakın bak. Bu sefer bu tamam. Herhalde orada takılma oldu bu sefer. Evet, Fiat geldi bakalım. Babadır ya Fiat yani. R'yi çektik, oyunda daha güzel olur. Var mı böyle bir boş yer? Şu BMW olması çok güzel de. Var mı alacak kardeşim ya? Sanki alacaklar gibi ama işte bu sene de beklenmez. Şöyle yapacağım. Paraya ihtiyacım var. Lütfen alın bunu. Evet, hadi bakalım, belki alırlar. Şimdi bak. Bu arabayı nerede bulacağım? Gözünü seveyim. Abi çekilin, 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 çekilin.
Bak olsa var ya ben bunları süründürürdüm ağzını kırdıklarını. Bir gün görecek onlar, ben bir şey yapayım. Param olsun. Sonra ben bir baga sokayım onu. Bak gitmemiştir büyük ihtimalle daha ben sonra onlara böyle sok sok yapacağım. Görecek onlar. Sonra ben böyle onlara var ya yalvartacağım. Diyecekler ki 1 liraya lütfen sat, ben de diyeceğim al gel. Al gel vereyim diyeceğim. Ağzını kırdıklarımın maymunları. Bir de istek attı. Kabul edip arkadaşımı da eklemiş arkadaşlar. Hadi hocam. Alın şunu. Bunu vallahi başka bir yerde bulamazsın. Ya bunu bulun, ben size para vereceğim. Böyle aynı bunu. Bulamazsınız. Ama üst seviye bir araba olduğu için bulamazsınız. Mesela var ya plakayı şöyle bir şey yapsak olursa bu plakada nasıl siyah şey yapacak burayı yapsak olur. Bu detay güzel olur. Bak çünkü buraya da yapmışlar, ben nasıl yapıldığını da biliyorum. Aynı gerçek plaka gibi. Yapabilirim. Satamazsa yapacağım ya. Gerçekten 1 milyon almaları lazım. Çünkü bu araba zaten 1 milyon aldım ben bu arabayı. Hadi bir de polis modifiyeleri 1 milyon 500 daha hadi kâr etmek için ama almıyorlar işte çocuklar. Ben bir buraya para sokayım da onlar görecek. Bu var ya yalvaracaklar, ben de onlara buramı yedireceğim. Görecekler onlar. Onlar görecek. Bakayım arkada ne oluyor Murat? Ne oluyor burada? Lan Allah ya, neyse zaten satmayacağım. Arkadaşlar gene başarısız olduk. Gerçekten gene satamadık ya. Bir de o kadar modifiye yaptım. Kaç liram vardı? O kadar modifiye. Ne oldu? Yaptım mı bunu? Bunu yapmış mıyım? Ne oldu, bana verdi mi? Yok ya, herhalde olmadı. Tüh ya, ben de oldu sandım. 2 saatlik şey oynam. Onu da nasıl oynayacaksın? Neyse işte böyle oldu arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Satamadık. Görüşürüz, bay bay.